Kümeden düşeriz, Trabzon şampiyon olur. Böyle bir dünya yok. O yüzden dolayı birbirimizi yemeye gerek de yok.
Yok, bu bitti. <laughs>
<laughs> Böyle bu şekilde dostluk içinde insanları severek, gülerek güzel, centilmen bir maç olsun diye düşünüyorum.
Aynen. Sevgili spor severler, yılbaşı dolayısıyla bir ara verildi liglere. Bu arada Samsunspor'a fazla iyi gelmiyor bana göre. Ben şimdi Murat'a da soracağım. Sürekli bir hafta bir hafta aralar Samsunspor'a iyi gelmiyor. Performansını düşürüyor. Bu konuda ne dersin? Yılbaşı izini verilmiş. Ayın 5'inden cumartesi alındı. 4 cumartesi oynanacak.
Ben şöyle söyleyeyim <clears throat> Erdal abi.
Evet.
Reis'le ilgili bu takımı bu şekilde getiren bir kişiyi eleştirmeme kararı almıştım ben sezon başında.
Aynen. Aynen.
Kesinlikle eleştirmiyorum. En iyisini o bilir. Bildiği gibi de yapsın. Sonucunda kendi alır zaten. Araştırmıştır, geliştirmiştir.
Evet.
Ama reis başarılı. Yılın teknik direktörü de seçilmiş Türkiye'de.
Seçildi. He.
Yani o yapmıştır planlamalarını.
Şimdi Murat çok mütevazi bir şekli var.
Ona göre ona bırakıyoruz. Aynen, aynen.
Efendi, sessiz, yaptığı işten böyle böbürlenmeyen, şey yapmayan bir tavrı var.
Evet,
Neticesi bir Alman disiplini var bu Thomas'ta.
aynen.
Thomas dediğin gibi spor otoriteleri tarafından en başarılı teknik direktör seçildi.
Aynen.
Ben de buradan kutluyorum. İyi günler bizi bekliyor. Samsunspor iyi yerlere gelecek ve Avrupa'ya kalacağız.
Evet.
Şöyle bir tahmin edebilir misin Murat, nedir? Üçüncü mü bitiririz, dördüncü mü bitiririz, en az beşinci mi bitiririz? Yani bir başarı yakalamamız lazım.
Başarıda sıkıntı yok. Şu an 3 değil miyiz? Bir de şimdi bütün otoritelerin diyorsun beğendiği, ödül verdiği bir teknik direktörü eleştirmemizin bir anlamı da yok.
Şu anda üçüncü sıradayız. Evet.
Biz onlardan daha çok mu biliyoruz Erdal abi?
Yok.
Yani biz onlardan daha çok biliyoruz.
Aynen dördüncü bitirebiliriz herhalde.
4,
Bana geliyor, öyle geliyor. Bilmiyorum ama ilerleyen üçüncü yarı.
bak 3 sürpriz olmaz. 4 de sürpriz olmaz. 5 de sürpriz olmaz.
Beşi de geçmeyiz zaten.
Yani 5'i de ileri geçmeyiz.
Beşin altına da düşmeyelim ya.
Yani sürpriz olmaz. 2 de olabiliriz.
Evet.
Çok da belli değil. Çünkü Fenerbahçe Mourinho gidip geliyor, gidip geliyor. Bir karışıklık yaşasa belki de düşecek aşağı.
Saldılar galiba. İşine son verdiler. Yeni bir teknik direktör arayışları var Fenerbahçe'de de.
Evet. Aynen. Fenerbahçe'nin bir karışıklığı Beşiktaş pozisyonuna düşürebilir onları.
Aynen sıkıntı. Beşiktaş'ta durumu vahim.
Belki de ikinci oluruz. Aynen.
O üç büyükler sanki bu sene yelken açar gibi kaybettiler. Fazla başarı elde edemiyorlar bir Galatasaray'ın dışında.
Evet.
Galatasaray da hem içeride hem dışarıda rakiplerini yenerek, boğarak liderliğini sürdürüyor.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim, büyüklere şöyle söyleyeyim.
Evet. Evet.
Tribüne değil de futbolda oynayalım. Yalandan yere provokasyon yapıp maç alabileceğinizi zannetmeyin.
Aynen.
Maçınıza bakın, durumunuza bakın, insanları karalamayın.
Aynen.
Karalayarak iş yapmayın.
Evet.
İşinize bakın. Ben onu tavsiye ediyorum. Şimdi maçı kaybedip de yok hakeme suç bul, yok futbolcuya suç bul. Bize bile bir ton karalama yaptılar.
Gereği.
Galatasaray maçında neymiş? Samsunspor maçı satmışmış.
Yok, alakası hayatta yapmaz.
Samsunspor bunu yapar mı? Bir de bizim Başkan Yıldırım'a da aynı şekilde şeylerde bulundular, atıflarda bulundular.
Suçlamada bulundular.
Şimdi Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin yenemediği Galatasaray'ı Samsunspor nasıl yenecekmiş? Yani az böyle insanlar insaflı olsunlar.
Aynen. Aynen.
Bunlara gerek yok yani. İnsanlara lekelemekten başka yaptıkları bir şey yok.
Aynen katılıyorum sana.
Bunları kınıyorum. Bu arkadaşlarımızı kınıyorum. Kesinlikle kınıyorum. Samsunspor'a Galatasaray maçında çok leke attılar. Çok ayıp ettiler.
Evet. Şimdi ligler tam hızıyla devam ediyor Murat. Benim anladığım kadarıyla ikinci yarıya biraz dinlenerek, çalışarak, efor sarf ederek girecek Thomas Reis.
Evet.
İkinci yarı maçlarıyla deplasmanda Beşiktaş'la başlıyoruz.
Evet.
İyi bir başlangıç olacağını tahmin ediyorum. İkinci yarı Samsunspor daha yukarılarda daha başarılı bir sonuç alacağını tahmin ediyorum. Senin düşüncelerin ne?
Samsunspor devreyi toparlayacak. Toman Reis zaten devre arasında bütün takımları inceleyip, rakiplerini inceleyip ona göre bir strateji çizecek.
Evet. Evet. Talimatı ver. Evet. Evet.
Buna göre ikinci yarı daha performanslı olacağını düşünüyorum. Bir sıkıntı yok Samsunspor için.
Samsunspor.
Samsunspor'un daha doğrusu kaybedeceği bir şey de yok.
Evet.
Samsunspor bugün bu seneki hedefini ilk dönemde doldurdu.
Doldurdu.
Bundan sonra rahat bir şekilde oynar. Yok Türk Lig'den düşer miyim, düşmez miyim, şu olur mu, bu olur mu?
Aynen.
O soru işaretleri yok, en azından o yok, anladın. Ondan dolayı Samsunspor rahat rahat maça çıkar, kazanır, kazanmaz. Çok önemli değil ama kafa rahat olur en azından.
Sevgili spor severler, yeni yıl giriyor. Yeni yıl girdiği için de bir ara verildi liglere. Trabzon maçı cumartesi olduğunu söyledim. Bilet satışlarının şimdiden başladığının haberini aldık. Full çekecek Trabzon maçında. Büyük bir seyirci patlaması bekleniyor Murat.
Evet.
Biraz evvel temenni ettin kavgasız, dövüşsüz, küfürsüz, iyi bir maç olması dileğinde.
Aynen.
Ne demek istersin, neler söylemek istersin Trabzon maçı için? Trabzon'dan da seyirci gelecek biliyorsun.
Evet.
Samsun'daki Trabzonlar da tribünleri dolduracak. Kavgasız, dövüşsüz, birbirlerine hakaret etmeden bir maç oynanmasını ben temenni ederim.
Şimdi abi Karadeniz'in verdiği bir hava var. İnsanlarda bir sertlik var.
Sertlik var. Mısır ekmeğinden mi kaynaklanıyor?
Samsun'da da var bu. Hamsi'den kaynaklanıyor.
<laughs> Hamsi'den.
Sürekli <laughs> Hamsi'den kaynaklanıyor.
<laughs> Aynen.
Şimdi Trabzon'da Karadeniz takımı, Samsun'da Karadeniz takımı. İnsanları biraz da İç Anadolu'ya göre, Akdeniz'e göre biraz daha agresif.
Daha şeyler, agresif.
O yüzden dolayı biraz daha sabır tavsiye ediyorum.
Evet.
Tamam, anladık. Sen de takımını tutuyorsun Trabzon. Biz de takımımızı tutuyoruz.
Doğru. Herkes tutacak.
Samsunspor. Herkes takımını sever ama karşı tarafa bir şekilde saygı göstermemiz gerekiyor arkadaşlar.
Destekleyecek. Küfürsüz, dövüşsüz, birbirlerine saldırmadan adam gibi maçı seyredip tribünleri rahat bir şekilde boşaltmalarını temenni ediyorum.
Aynen. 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 Aynen.
Samsunspor'un bu gidişatında Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan da çok fanatik.
Evet. Emeği var. Çok emeği var. O da Samsunspor'u çok seviyor.
Geliyor, oradaki yolların bozukluğunu onardı.
Maçlara geliyor. Evet.
Halit tramvay gitti maçın yerine kadar, stadyuma kadar.
Tramvayı götürdü oraya. Evet.
Ne dersin Halit Doğan'ın bu çalışmaları hakkında Samsunspor'la ilgili?
Samsunspor'u seviyor Halit Doğan. Çarşamba Spor'u da seviyor.
Evet.
Her ikisine de elinden geleni yapacağını düşünüyorum.
Evet.
Ve Halit Doğan Samsun milliyetçisi, Çarşamba milliyetçisi, sevdiğimiz bir başkanımız.
Bir de şey haberi aldık Murat, terminal taşınıyor, tren hattı üzerineymiş galiba anladığım kadarıyla.
Hmm.
Ya OMÜ fakültenin çevresindeki bir yere ya Tekeköy bir yerlere terminali, yani otobüs terminalinin taşınacağı ifade edildi. Bu konuda var.
Böyle bir planlama varsa, şehrin şehirleşmesiyle ilgili Samsun'un bir zorluk varsa zorluk kaldırmak isteyebilirler.
Yani tren hattı üzerinde tramvayla gelen yolcular tramvaya binip şehre gelecek.
Evet.
Onu sağlamak için yapıyor herhalde benim anladığım kadarıyla.
Ya şimdi biz birkaç kere vakitsiz Ankara'dan geldik. Araba bulamadık. Taksi yok.
Zor oluyor.
Çok zorluk oluyor. Yani otogar çok atıl bir yerde kalmış.
Çok
Tramvayın hattında olması güzel olur bence.
güzel olurdu. Bir de açmışken konuyu, şehir hastanesi tamamlanmak üzere biliyorsun yukarıda.
Evet.
Oraya da tramvay hattının gideceğini söyledi Halit Doğan. Bu konuda ne?
Evet, oraya bir planlama var. O şeyden Karadeniz Caddesi'nden beri
Evet. Ya sizin Canik tarafında.
Canik değil, o İlgadım'ın Karadeniz Caddesi var. Duruşehir'e giden yoldan.
Ha, oradan
Hem oraya hat verip herhalde oradan beri Derebahçe'den güzel yine şehir hastanesine bağlayacaklar.
güzel olur ama değil mi? Tramvay giderse hastane, diğer hastaneler kapanıyormuş. Şehir hastanesine taşınacakmış herkes. Öyle denildi.
Olabilir. Araştırma hastanesi oraya taşınıp araştırma hastanesinde başka işlerde kullanılmasıyla ilgili projeler var gibi biliyorum.
Evet. Evet. Samsun gelişiyor mu diyelim? Evet.
Samsun gelişiyor. Samsun'un önünde kimse duramaz. Samsun sanayide de çok gelişecek.
Evet.
İnşallah geçen de gazetede okudum. <clears throat> MK mesela 2 milyar dolar yatırım yapacakmış buraya.
Evet. Ankara,
Ondan sonra Chery fabrikasının gelmeyle ilgili şeyleri varmış, protokolleri varmış.
Çin'den bir proje var.
İşte Çin'den Chery fabrikası, Chery otomobil fabrikası.
He.
Eğer bunlar gelirse zaten şehrin görüntüsü değişir.
Kalkınır.
Evet.
Şeyde işsiz sayısı da azalır.
Aynen.
Murat, şimdi programın yavaş yavaş sonuna gelirken Samsun sürücü kursu güzel de şeyler var. Yıldız atıyorlar, yorum yapıyorlar.
Evet. Metin abi var.
Yorumu istersen oku.
Yılmaz Perçin var, o sigortacı arkadaşımız. O da iyi bir arkadaşımız.
Helal olsun. Takip ediyorlar bizi maşallah.
Evet, Metin Akçaoğlu o bizim iyi bir arkadaşımız.
<laughs> Şimdi